Arkadaşlar burada şimdi dünyanın en çılgın çocuğu var. Bak nereye çıkıyor.
Hadi bas ya.
Bak nereye çıkıyor nereye. Gökalp gel buraya. Gökalp gel buraya. Gel. Gel gel. Gel gel buraya.
Gökalp bana bir şey yapamaz.
Gelsene. Gökalp gel.
Gökalp bana bir şey.
Taşı onu taşı getir buraya. <laughs>
Çekiyor mu?
Evet. Arkadaşlar bu hadi Gökalp çıldır hadi çıldır.
Gökalp bana bir şey yapamaz ki. Gökalp bana bir şey.
Gökalp beni yakala. Gökalp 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 beni hadi yakala. Hadi yakala. Gökalp Gökalp beni yakala hadi. Gökalp yakala. Gökalp Gökalp Gökalp. Hadi Gökalp ben gidiyorum, beni yakala.
Hayır, indiremem. Daha in Ver in, indirsen o, sen onu indirecek misin?
Hadi ben gidiyorum, yakala beni. Beni yakala. Yakala beni. Gel. Hadi kaçıyorum. <laughs> Kaç kaç. <laughs>
Gökalp bana bir şey yapamaz. Gökalp la la.
Ne oldu?
Gökalp Gökalp beni yakalayamaz. Gökalp beni yakalayamaz.
Ya.
Ya videoyu durdurma.